Yüreğine ateş düşmüş kara haberler. Gelen olmaz, giden olmaz, ah çeker ağlar.
Günümüzde terör olayları oluyor. Bir sürü şey.
Pencerede kala kalmış yolunu bekler. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir.
Buradan eve gideceğim diyorsunuz.
İşte geliyor uzaktan, beze sarılmış.
İşte anlayın şimdi bunu. <laughs> Yani gidemeyebilirsiniz, anlatabildim mi? Uçabilirsiniz.
Aklım alır her bir maçtan, başa şaşırmış.
Uçurulabilirsiniz. Başınıza başka bir şey gelebilir. Takdir nihayette yukarıyla alakalı yani. Benimle alakası yok.
Ben Semih Özbey,
Anam koşar yalın ayak, yarı devirmiş.
astsubayım. 17 Eylül 2015 tarihinde Tunceli Pülümür yolunda esir alındım.
Gelir anam gelir desem desem yalandır.
O günden beri esirim. Yaklaşık 3 aydır esir durumdayım. Hiçbir şekilde ailemden haber almadım.
Güzel anam, canım anam kolay değildir.
Onların benim iyi olduğumu bilmesini istiyorum.
Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir.
Güzel evleriniz.
Ağlama, ağlama, koçum benim, ağlama, bu vatan vatan sağ olsun, ağlama.
Karası. Elde vardır bir tek oğlun kanlı beresi. Gelir anam gelir desem desem yalandır.
Artık devletin güvencesi altındasınız. Bize emanetsiniz. Geniş al, geniş al.
Güzel anam, canım anam, kolay değildir.
Geniş al.